Michael van der Mark'la burada sarıldılar. Yalnız bu sefer indi motosikletten Toprak. Bakalım planda ne var? <laughs> Bu kez de tavla atıyor Toprak Razgatlıoğlu galibiyet kutlaması olarak. Ama Toprak'ın tabii ki şansla değil yeteneğiyle aldığını biliyoruz o galibiyetleri. Zarlar kaç gelirse gelsin. Rakibinin koltuğunun altına da koydu tavlayı Toprak Razgatlıoğlu. Üst üste onuncu galibiyet. Ve Red Bull sporcusu Toprak Razgatlıoğlu ay yıldızlı bayrağımızla zafer turunu atacak Most'ta.
altı mı? beş altı işte. Burada şöyle, artık her yarışın sonunda farklı bir şeyler yapmaya başladım. Çünkü biraz da eğlenceli gel- gelmeye başladı bana ki insanlar da gerçekten çok seviyor ve hoşuna gidiyor. O yüzden bu şekilde başladık. Tavla tabii ki de oradaki Türk abiler, ya dedim hiç dedim Almanya'dan gelen yok mu dedim ya bir tavla getirsinler. Ya Türkiye'den getiremedik tavlayı. E, sağ olsunlar yardımcı oldular. Almanya'dan tavla getirdiler. E, orada da bir düşüncem vardı. Yani yarış bittikten sonra işte tavla oynayalım. İşte bir zar atalım falan böyle. Bir fotoğraf çekinelim. Yani güzel bir anı olur hem diye. O şekilde aslında birazcık e, yeni fikirler oluşturmaya çalışıyoruz. Ondan öncesinde de aslında bıyık e, şeyi vardı, e, şakası vardı diyebiliriz. Çünkü e, ben kendimde her zaman Instagram'da özellikle e, bıyıklı bir e, şey yapıyorum. Emoji yapıyorum. E, bizim abiler de artık yanında alıp getirmişler takma bıyık. Bu sefer artık gerçek olsun dediler. Ben de çok iyi düşünmüşsünüz dedim. Cumartesi günkü yarışta birinci olursak dedim. Bunu dedim yapalım. Arkaya gittim ve bir anda bıyıklı bir şekilde geldim. Zaten herkes kahkaha attı. Özellikle Kenan abi bildiğin gözlerinden yaş geldi yani gülerken. Yani hoşuma gidiyor böyle şeyler. Bakalım Portekiz'de şimdi düşünüyoruz yeni şeyler abi. Çünkü Cuma gününden birazcık e, işin rengi belli oluyor diyebilirim abi. Cuma günü antrenmanlarda kimin ne kadar hızlı veyahut da yarışın içinde neler olabileceği belli olabiliyor. Zaten her zaman şöyle yapıyorum. Ya biz hızlı olsak da biliyorsunuz bu motorsporları her şey olabilir. Düşebilirsiniz, elektronik problem yaşayabilirsiniz, teknik problem yaşayabilirsiniz. Yani bunlarda her zaman şunu diyorum. Birinci olursak eğer abi bunu yaparız. Hani biz yine de düşünüyoruz. Yani açık ara on bir saniye bile gitsem motor bozulsa yani hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden ben her zaman yarışa çıkarken abi birinci olursa inşallah bunları yaparız diye e, kendim de söylüyorum. Ki bu her hiçbir zaman değişmeyecek. Yani hep böyle söyleyeceğim. Yani yarışta ne olacağını hiçbir zaman bilemezsiniz. O yüzden bakalım Portekiz'de neler gelecek abi.